Köyümden haber var mı? Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Baharda dağlarında kuzular gezer. Yanık yeri ağaç ayrında poyraz eser. Dokuzun tepede ses var mı de hele. Üst mahalleden aşağı inerken, gün batıp da kör lambalar yanarken, sağlık ocağı, P T T'si, okulları var iken, jandarmanın bakkal duruyor mu de hele. Her evine çeşmeleri bağlandı, Kendirin Ömer kahvecilik yapardı. Pire Mehmet hayvan alıp satardı. Emirlerin Osman duruyor mu de hele. Selektörde sıra sıra motorlar, içi buğday dolu römorklar, Dudu'nun bağıran Adil'in hacı muhtarlar, Feriz'in Osman duruyor mu de hele. Yaz olunca Almancılar gelirdi. Telefonlar manyeto ile çevrilirdi. Postacı Kemal haberleri verirdi. Gurbetçiler geliyor mu de hele. Biçerler biçer, buğdaylar akardı. Harman yerleri dolup taşardı. Çondur Hasan Erpolat bekçilik yapardı. Kör Hüseyin duruyor mu de hele. Tarihi yapıdır Karacabey'in konağı. Hacı serdi mi cevizin dibine yatağı? Hala akıyor mu çeşmeleri pınarı? Afacan'ın çifte motoru duruyor mu de hele. Çileli adamlardı, bir gün olsun gülmedi. Ekmeğim aşım kuru yavan demedi. Salif emmi hiç rahatlığa ermedi. Kel Hayrullah duruyor mu de hele. Tıraş ederdi herkesi berber mücü. Şevket emmi nallardı camızları öküzü. Kamalı'nın ırgatlığı bulurdu güzü. Göbelek gibi ekim biçen var mı de hele. Saraçların Tahir, Musaka usta, kerpiç keserdi tahta kalıpta. Serpenekler yapılırdı güzün Kasım'da. Paşaköy'den çorak getiren var mı de hele. Kar yağar dam boyunca bembeyaz, kış gelince gelmiyordu bahar yaz. Gündüzü güneşli, gecesi çok ayaz, damlarına lo çeken var mı de hele. Dua ile uğurlanırdı askerler, davul zurna ile çalınırdı düğünler, halaylar, oyunlar, kızlar, gelinler, dıvızın anşa okuntu dağıtıyor mu de hele. Borazanlar, taahhütler, yörükler, köy odalarında yenilirdi çörekler, bulgur kaynatılırdı, dövülürdü dibekler, seten yapan kaldı mı de hele.
Yeğenin Yusuf, Corcor, Cülenin Ali sürü sürü koyunları güderdi. Gundur'dan üç koyağı gezerdi, çobanları kaldı mı de hele. Ak yokuştan bağlarına inilir, Lök köyünün üzümü Yozgat'ta bilinir. Oluklarda kazanlara şıraları süzülür, pekmez yapan kaldı mı de hele. Ömür tükendi Yozgat Lökköy yolunda, uzak yakın demedi köy şehir kasaba. Hiç durmazdı koştururdu oralarda burada, minibüsçü Nusret iyi mi de hele. Artık suları kurumuş Lökdağ'ın, eskisi gibi tat vermiyor tereyağın. Bir salkım bile tutmuyor üzüm bağın, cıngırdaklı kayadan ses geliyor mu de hele. Kırk yıl oldu bizim köyden çıkalı, kapatmış mı İbo'nun Mehmet Bakkalı? Çetin derenin kurdu kuşu çakalı, Komiser İhsan köye döndü mü de hele. Gün doğdu mu mezarlığın üstünde, saymakla bitmiyor her şey kaldı mazide. İyisine de kötüsüne de köyde herkese kucak dolu sevgiler gönderiyorum de hele. İhsan Ertuğrul, on beş on bir iki bin on altı.